Oğlum bu stili geliştirmek için 14 kaplanla beraber ejderhalar ordusunun bulunduğu mağaradan içeri girip tasolarını ortaya hiç çekinmeden fırlatmış birinden bahsediyoruz. <laughs> Yani onun için yok etmek nefes almak gibi bir şey. Anlıyor musun? Bak anlamadın gibi hissediyorum. Anlamadın mı?
Yeni metin belgesi önüm, dosya düzen biçim görünüm. Yardım istiyorum, bir ölüydüm ama geri döndüm ya, buna inan ömrüm. Yangın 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 yangın. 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 Yangın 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 yangın.